Günaydın arkadaşlar, günaydın. Şimdi e, bir tane kargo geldi. İlk başta şey düşünmüştüm. Bütün kargolar gelsin ben hepsini en son açayım diye düşünmüştüm. Ama sanırım bunu ben yapabilecek kadar sabırlı bir <laughs> insan değilim. O yüzden şimdi ilk gelen şeyi açayım. Böyle bunların hepsini peş peşe birleştirir o şekilde bir video yaparım. Böyle her videonun içinde ne gelmiş ne gelmiş değil de. Bu işte bakalım. Bu şey için, emzirmek için krem söylemiştim. O gelmiş. Şöyle boyutuna da bakalım. kırk milim şu kadar. Şöyle. Bunu söyledim. Bunu önerdiler. Tabii tanıdığım da var. O da bunu önerdi. O da daha yeni anne. Ee, o yüzden bunu aldım. Diğer ürünler geldikçe tekrardan çekeceğim. Ee, şimdilik bay bay. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Çarşıdan geliyorum ve çok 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 fazla şey aldım. Onları göstereceğim şimdi size neler aldığımı. Evet. Şimdi neler almışız? Bakıyoruz. Öncelikle muz. Sonra şu Instax'ın e, filmlerinden aldım. Çünkü bir daha ne zaman hamile olacağım? Çekmem lazım. <laughs> Bizde vardı Instax. Bayağıdır da almamıştık o paketlerden. Bebek için çikolata aldım. Şu etiket falan yapıştıracağız ya. E, Madeleine çikolata olarak geçiyor bunlar. Kare olanlardan işte. Şunlardan. Bunun dışındakini tabii sökeceğiz. Hatta şöyle olacak. Şu sarı kısmı kalacak sadece. Sonra e, magnet yapacağız ya. Magnetin arkasını boyamak için fırça aldım. Bir de boya aldım. Şöyle de şu renk. Mavi alacaktım ama çok boğar diye mavi almadım. Şundan yoktu evde. Ocağın üstüne takılan. Şu organizerlerden almıştım ya. Bunun bir de M'sini aldım. Tulumları koymak için içine. Waikiki'de şöyle çoraplar vardı. Birini anneme verdim. Şuraları bayağı bir hafif, onlardan aldım. Sonra bizde salata koymak için falan şey yoktu.
Tabak. Şöyle iki tane şu boyda şeffaf, hiçbir numarası olmayan dümdüz salata koymak için şunlardan aldım. Evet, bunları almışım arkadaşlar. Bayağı da yorulmuşum bugün, bunu fark ettim. Buralarda hep bu arada puzzle yapıyorum. Buralar hep puzzle. Şöyle göstereyim. Neyse arkadaşlar, bu şekilde e, çok az kaldı. Günaydın arkadaşlar. Bugün evde temizlik yapılacak. Çünkü ben artık otuz dört haftalık hamileyim. Yani artık bir şeyleri yavaş yavaş halletmemiz gerekiyor. Full bir video çekebileceğimi zannetmiyorum. Onun da sebebi şu: işte annem gelecek, işte Selda anne gelecek, annemin arkadaşları gelecek. Yani kalabalık bir ortam olacak. Ben her şeyi yapamayacağım için. Ben şimdi erkenden kalktım, onlara kahvaltı hazırlayacağım. Biraz perde attım yıkamaya. Şöyle evin halini de göstereyim. Şuradaki siyah perdeleri falan çıkarttım. Yıkamaya attım. Şurada da yine bekleyen perde var. En azından onlar gelmeden hani perdeleri bir tık halletmiş olurum. Kapının üstüne atarım. Camlar silindikçe onlar takarlar diye düşündüm. Şimdi ben yavaştan kahvaltı hazırlamaya başlayayım. Buraları çekerim. Ama ara ara bir şeyler çekmeye çalışacağım dediğim gibi. Bakalım ne çıkacak ortaya. Merakla, ay <laughs> perde geldi. Merakla bekliyorum. Günümüz başlasın. Siyah perdeler bitmiş. Bunu alalım.
Bu su kalmış. <laughs> Tüh, siyahların arasına girdi biraz ama. Şimdi diğer o büyük beyaz perdeleri atalım. Günaydın arkadaşlar. Kargo geldi. Şu saçıma bak. Dur bir dakika. <laughs> O kadar da değil yani. O kadar tamam, bir samimiyetimiz var da. Bir tık da şey olalım ya. İnsan gibi olalım bir tık. Ha, çok fark etti gerçekten. Neyse. Kargo geldi demiştim ya size. Ay, bu arada geçen bir videomu izledim. O kadar yavaş konuşuyorum ki. Hani yorgunluğum ağzıma vurmuş demek ki. Konuşmam değişmiş. Düzenleyiciler söylemiştim. Hatta bunu BİM'e gelmişti bir ara, oradan almıştım ya. Bunların böyle kutu gibi olanlarından sonra hiçbir yerde bulamadım. Ee, şeylerinden buldum sadece, böyle aralıklı aralıklı olanından buldum. Bunlardan söyledim tekrardan. Bunlar ben çok beğendim bu arada. Bunlar onun bir tık daha gelişmiş versiyonu <laughs> galiba. Burada şeyi var, fermuarı var bu sefer bunların bu şekilde. Aa, güzeller ama. Ben bunları hepsi buradan aldım. Merak edeniniz olursa falan satıcısını koyarım. Güzeller. Ve diğerinden daha sanki genişler gibi geldi bana. Böyle daha kutu gibiler yani. Desen olarak bilerek bu çizgililerden seçiyorum. Çünkü demiştim galiba size bir kere daha. Şimdi onları çizgili aldım. Bunları farklı alınca böyle bölük pörçük oluyor. Hoşuma gitmiyor. Bir de şu e, bavul içi organizerlerden aldım. O da hastane çantası hazırlayacağız artık. Hastane çantasını hazırlarken lazım olacak. Şu bir büyük var bir tane. Şöyle şu boyda. Ondan sonra ay bu satıcıyı ben beğendim. Güzel. O sırada da başka bir kargo geldi. Hayatımın en çok kargo gelen dönemindeyim. Ha, gönül isterdi ki markalardan <laughs> gelsin ben açayım ama ben kendim sipariş verip ben kendim açıyorum. Neyse, şöyle bir tane küçük boyu var. Böyle. Bunları düzenlerken ayarlarız. Sonra şöyle bir tane orta boy var. Bu bebişkonun kıyafetleri için falan olabilir. Bir tane böyle düz bir şekilde olan var. Ay bunları beğendim ben bu arada hepsini. Küçüğü var. Bir de onun biraz daha orta boyu var. Beğendim. Her şeyi beğendim bu gelen. Kalitesini de çok beğendim. He, bak burada iki tane delik var ama. Delik özel bir delik değildir diye düşünüyorum. Yani olmaması gereken bir şeydi. Evet.
Neyse, o iki tane deliği takacak halim yok. Bakın şurada görüyor musun? Biri burada, biri orada. Çok da önemli bir şey değil yani. Diğerini açıyorum. Diğerinde süt saklama poşeti olduğunu düşünüyorum. Aynen. Şunu aldım, süt saklama poşeti. Şimdi bir tane sadece yirmili aldım. Bakacağız duruma göre. Bu Bebedor'unki uygun fiyatlı. Bebe yo pardon. V, V Baby bu. Bunda e, şeydi, hepsi burada da benim indirim kuponum vardı. O yüzden bununkini aldım. Bunlar normalde bu değil de e, şey var. Ne dedim ben? Baby'li bir şey dedim ya az önce. Bebedor, Bebedor. En ucuz Bebedor'unki normalde. Şimdilik V Baby'ninkini aldım. İçinde yirmi tane var. Şöyle bir bakalım nasıl bir şeymiş. Böyle bir şey. Tarihini falan atıyorsun. Hani ne zaman koyduysan sütü. Hani güzel bir şey. Poşeti de kaliteli duruyor. Cıvık cıvık bir poşet değil yani. E, kargom da bedavaya gelsin diye yanında şey söylemiştim. Temizlik bezi. Ama bunu mutfakta kullanmak için söyledim. Hani o sarı bezler var ya, sarı bezlerin yerine kullanmak için bundan söyledim. Şöyle. İyi, güzel. Yapısı güzel. Kötü kokuya son. Yalan abi, nasıl kötü kokuya son? Kötü kokunun olmamasının ihtimali yok. Sen bunu bir kullan bakayım şöyle üst üste bir beş on kere. Bak nasıl kötü koku. beş on kere değil. Aylarca bir kullan, bak nasıl kötü koku oluyor. Son mon değil kötü kokuyor. Ama güzel yapısı. Bazıları böyle şey gibi oluyor çünkü keçe gibi oluyor. Hani bundan hiç almamıştım. Güzelmiş, beğendim. Böyle diğer alışverişlerimi geldiği gün çekemedim. Onu da şimdi şurada hemen iki dakika söyleyeyim. Diğerlerini de e, hepsini bir böyle şey yapacağım. Hmm, işte en son bebek için aldıklarımız, işte bebeğin kıyafetleridir, bilmem nesidir. Onları çekeceğim zaman çekeceğim. Ay bu arada bir şapka göstereceğim size. İşte Caner'in teyzesi yapmış bunu bana. O kadar hoşuma gitti ki bu arada. Durun şimdi mecbur saçımızı açacağız. Şimdi saçlarım birazcık Murat Kekilli gibi şu anda ama şöyle hafif düzeltelim.
Bakın. Çok tatlı değil mi? Çok güzel. Normalde daha güzel duruyor da yapamadım. Neyini beceremedim? Şöyle arkaya gelecek biraz. Heh. Böyle. Bu şekilde. Çok hoşuma gitti. Onu da bir göstermek istedim. Bu kadar. Ee, bugün gelen alışverişler bunlar. Bebeğin hiçbir şeysi kalmadı artık bu arada arkadaşlar. Ben kendime pijama ve taç söyledim. Ee, terlik aldım kendime. Onları dediğim gibi işte hepsini böyle bir araya getirip o şekilde çekmeyi düşünüyorum. Normalde kafamda şey vardı. Hani geldikçe geldikçe ben hani çeker çeker videoları birleştiririm falan gibi bir düşüncem vardı. Ama öyle olmadı. Çünkü bazı günler inanılmaz derecede yorgun oluyorum. Bugün yine iyiyim. Ama dün, dün bende bir şey vardı. Yani hiçbir şey yapmadım. Bakın sadece çorba yaptım ve duşa girdim. Bu kadar. Ay ama bende bir yorgunluk. Zannedersiniz ben evi kırklamışım. Yemek yapmışım. Böyle gezmişim, tozmuşum. Her bir sürü şey yapmışım. O yorgunluktaydım yani dün. O yüzden her an her yerde her şeyi çekemiyorum artık. Yani anlıyorsunuzdur beni. Ve bu arada sekizinci ay güncellemesi olarak da şöyle bir şey söyleyeyim. Ellerim şişiyor. Şu an şiş değil, inmiş. Sabah bu elim var ya, aha bakın böyleydi, dur. Böyleydi ve ben bu elimi açamıyordum. <laughs> En son Caner'e dedim ki elim böyle kaldı. O böyle böyle falan yaptı da birazcık düzeldi sonra. Çok kötü durumlardayız arkadaşlar. Çok kötü. İlk başta ne güzeldi ya her şey. Artık çok büyüdü bebişko. Ay. Neyse arkadaşlar, bakın mesela şimdi az önce de bir göz kararması yaşadım. O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum. Ee, daha müsait olduğum bir zamanda tekrardan videoyu açacağım. Ee, bütün, bütün her şeyi göstereceğim o zaman. Öyle düşünüyorum yani. Neyse, görüşürüz.